Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 2. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı sayfa 30'u işleyeceğiz. Kaynaklarımızı verimli kullanmanın önemi metni cevapları. Soru: Aşağıdaki durumları okuyunuz. Bunun sonucunda ne olacağını yazınız. Cevap: Sınıfımızın lambalarını gereksiz yakmamalıyız. Böylece gereksiz bir enerji harcaması yapmayız. Kitaplarımızı her zaman özenli kullanırız. Böylece eğitim döneminde güzel bir şekilde derslerimizi yapabiliriz. Sıralarımızı ve masalarımızı temiz tutarız ve onlara zarar vermeyiz. Böylece bizden sonra gelecek arkadaşlarımızın güzel bir ders ortamına sahip olacaktır. Kalorifer yanarken pencereyi ve kapıyı kapalı tutarız. Böylece sınıfımız daha sıcak olacaktır. Defterimizden gereksiz yere sayfa koparmayız. Böylece kağıt israfı yapmamış oluruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.